Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün Akrep Burcu için Ekim 2025 döneminde neler yaşayabilirsiniz? Buna bakacağız. Pek çok alanda tabii ki derin dönüşümler var, beklenmedik gelişmeler var ve kişisel gücün öne çıkacağı bir ay gibi gözüktüğünü söylemek isterim. Tabii ki aşk, kariyer, sağlık ve diğer alanlarda da uzun bir konuşma gerçekleştireceğim. Şimdi dikkat edilmesi gereken çok önemli bazı meseleler var. Bunlara da bakacağız. Çok detaylıca inceleyeceğiz. Tabii bu yorumlar genel yorumlar. Eğer bireysel danışmanlık almak isterseniz de bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi şöyle tekrardan hatırlatmalarımı yapayım. Bireysel danışmanlıklar için Instagram'dan ya da WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bu yorumların genel ya da kolektif olduğunu bilmeniz gerektiğini söylüyorum ve bireysel danışmanlıklar her zaman daha iyidir, daha uyumlanabileceğiniz danışmanlıklar olarak karşımıza çıkacaktır. Ve tabii ki her şeyden önce senin doğum haritan, senin burcun, doğum saatin bunlara etki olabilir. Şimdi genel temalara baktığımda Ekim ayı senin için güç ve özgüven konularıyla ilgili bazı meseleler olarak karşımıza çıkacak. Yani hayatında bir hareketlenme olacak diyebilirim. Tabii ki hareketlenme döneminde senin bazı konularla ilgili mücadele göstermen gerekecek. Ekim ortasından sonra Güneş burcuna geçecek. Yani bu da senin için kendi hayatında bazı şeylerin daha görünür olması anlamına gelecek ve tabii ki sen görünür oldukça nazardır, böyle gözdür, başkalarının sana karşı bakış açısıdır. Liderlik özelliklerini gösterdikçe olaylara ve durumlara karşı çok daha farklı bir yaklaşımla insanların sana geldiğini, sana adım attığını görmüş olacaksın. Şimdi burada arkadaşlar sen görünür oldukça dediğim gibi kişisel alanında sorumluluklar daha fazla oldukça, kişisel alanlarında sorumluluklarını üstlenmeye ve sesini duyurmaya da hazır hissettikçe hayatında bazı meseleler değişecek ve dönüşecek. Şimdi eskiden bastırdığın ya da göz ardı ettiğin bazı konular varsa, bu tabii ki sezgisel düzlemde olabilir, madden ya da manen olabilir, bilemiyorum. Senin için göz ardı ettiğin ve kendini iyi hissetmediğin, konuyu kapattığın ya da bastırdığın duygular dediğim gibi varsa, ilişkilerinde ya da bilinçaltında, her ikisinde de olabilir. Bu ay yüzeye çıkıyor ve bu senin için bir fırsat haline geliyor. Hem kendi hayatında iyileşmek hem de hayatında bazı döngüleri kapatmak, geçmişten günümüze gelen bazı meselelerin tamamen oluşumunu ve belki de bitmesini, bitişini yapmak ve belki eyleme geçmek için diyebiliriz. Yani bir şeyleri kapatmak için senin için önemli bir dönem, önemli bir döngünün içerisindeyiz. Tabii ki bu dönemde risk almaya çok eğilimlisin. Cesaretinin arttığını görüyorum ve bu enerjiyi doğru yönlendirmek senin elinde. Ama şimdi evet, gerektiği kadar bazı yerlerde bir değişim, bir dönüşüm olabilir. Acele kararlar bazen böyle beklenmedik bazı şeyleri getirebilir. Buraya da biraz dikkat etmekte yarar var. Yani özel dönemler ve dikkat edilmesi gereken günlere bakacağız şimdi. Burada ben sana tarih tarih tek tek hayatında neler olabilire bakacağız ve söyleyeceğim. Umarım senin için güzel olur. Şimdi tarih olarak 1 ve 5 Ekim arasında ne olabilir ve nelere dikkat etmen gerekiyor, bunlara bakalım. 1 ve 5 Ekim'de, yani arasındaki o 4-5 günlük süreçte ilişkilerinde bazı krizler olabilir. Yani bunlar ortaya çıktıkça iletişim kaynaklı yanlış anlaşılmalar ve geçmişten gelen konular gündeme gelecektir. 7-18 Ekim'de duygusal ve finansal konularda dönüşümler yoğunlaşabilir. Gelir gider dengesiyle ilgili netleşmeler olabilir. Eski borç ve eski sözler, bunlarla yüzleşebilirsin. 18 Ekim'de özellikle ilişkilerinde beklentiler gerçeklerle çelişebilir. Bir kişiyi ya da bir durumu ilahlaştırdıysan, tanrılaştırdıysan, gözünde büyüttüysen mesela gerçeklerle yüzleşirsin. Dersin ki yani bu insanı ben gözümde büyütmüşüm ya da bu durumu, bu iş yerini gözümde büyütmüşüm. Pek de o kadar da bir şey değilmiş diyebileceğin bazı durumlar olabilir. Özellikle ilişkilerdeki beklentiler gerçeklerle çelişir derken ikili ilişkiler ve özel hayatından da bahsediyorum tabii ki, haberin olsun. Sağlık ya da eski yaralarla ilgili bazı şeyler tetiklenebilir. Tabii ki bu durum ve bu olaya karşı aceleci davranmamak gerektiğini söylemek isterim. 20-31 Ekim arasında Güneş'in senin burcuna geçmesiyle sahne artık tamamen senin. Daha güçlü hissedeceğin, görünür olacağın, liderlik özelliklerini gösterebileceğin ve birçok konuda inisiyatif alma potansiyelinin de yüksek olduğu bir dönem olduğunu görüyorum. Şimdi finans ve aslında iş planlarında uzun vadeli düzenlemeleri yapmak için uygun bir zaman dilimindesin. 30 Ekim'e baktığımda finansal konularda sürpriz durumlara karşı açık olabileceğini görüyorum. Ani kararlar getirisinden çok böyle risk getirebilir. Buraya biraz dikkat edelim. Çok riskli hareketlerde bulunabilirsin. Yani aslında 30 Ekim'de iyi düşünülmemiş adımlar dikkat isteyecektir. Aşk ve ilişkilere baktığımda ortaklıklar ve ilişkiler bu ay senin için biraz dönüştürücü. Eski ilişkilerle yüzleşmeler olabilir, yeniden değerlendirme süreçleri olabilir. Eğer devam eden bir ilişkin varsa beklentilerini netleştirmek, partnerinle Duygularını dürüstçe konuşmak, açık iletişim kurmak ve bazı şeyleri paylaşmak sizin için önemli olacaktır. Yanlış anlaşılmalar ya da suskunluk dönemi sorun yaratabilir. Bekar olan akrepler için Ekim'in ikinci yarısı çok etkili bir dönem olacak. Yani yeni bir tanışma olasılığı artabilir. Özellikle sosyal çevrelerde ya da ortak ilgi alanlarında biriyle tanışabilirsiniz. Fakat bu yeni ilişkinin temellerini aceleye getirmemek önemli olacak. Çünkü geçmişten günümüze gelen bazı bagajlar var. Bazı travmalar var. Haberiniz olsun. Yani geçmişten taşınan bagajları temizleyip yerli yerine oturtmak çok önemli. Travmatik unsurların üstesinden gelmek sizin için önemli olacaktır. Şimdi kariyer ve iş hayatına baktığımda Merkür gezegenin konumuyla beraber düşüncelerin net ve taktik kurma yeteneğin çok güçlü. Özellikle iletişim, yazışmalar, sunumlar ve müzakereler varsa avantaj sağlayabileceğin bir noktadasın. Ama şöyle söyleyeyim, beklenmeyen bir takım değişimler olabilir. Planlarını esnek tutman gerekebilir ve seçeneklerini hazırlaman, açıkta tutman gerekir. Ayın son bölümüne baktığımda senin için en uygun zaman dilimi liderlik ya da görünür roller devreye girebilir. Hedeflerine odaklanman gerekir ve sorumluluk alman gerekecek. Uzun vadeli planları da tabii ki bu dönemde kurman güzel olacaktır. Para ve finans anlamına baktığımda gelir gider dengesine dikkat ediyoruz. Özellikle ayın başı ve sonuna doğru sürpriz harcamalar yapabilirsin ya da beklenmedik giderler hayatına gelebilir. Yatırım ya da finansal kararlar alırken aceleci olmuyoruz. Detayları gözden geçirmeliyiz ve riskleri hesaplamamız gerekiyor. Özellikle 7-18 Ekim arasında ekonomik konularda bazı konular netleşebilir. Borçlarla yüzleşebilirsin, alacak verecek işlerinin kapanması gibi bazı durumlar olabilir. Sağlık ve kişisel gelişime baktığımda fiziksel enerjin gayet iyi. Ayın ortalarına doğru da tekrardan güçleniyorsun. Ama stres, eski duygusal yaralar, eski travmatik durumlar, bastırılmış kaygılar ya da düşünceler özellikle ayın başlarında seni çok rahatsız edebilir. Bunların farkında olup gerekirse destek almak, rahatlamak bunlar önemli olacaktır. Meditasyon, yürüyüş, doğa ve hobilerine vakit ayırmak önemlidir diyebilirim. Uyku düzenine dikkat et, beslenmene dikkat et. Küçük rahatsızlıklar ya da kronik bazı konuların varsa bunları ihmal etmiyoruz. Özellikle zihnin çok yorulabilir. Zihnin yorulduğu dönemlerde dinlenmek ve molalar vermek önemli olacaktır. Yani aslında bu ay senin için görünürlük getirir, karizma getirir ve dönüşüm potansiyelini getirir. Sahne senin, liderliği üstlenmen, inisiyatif alman için uygun bir zaman dilimindesin. Yine bu dönemde karşılıksız görünen ilişkiler yerine gerçekten derin bağlar kurabileceğin insanlar gündeme gelecektir. Arkadaşlıklar, sosyal çevre, ortaklıklar bu süreçte sana destek sağlayabilir.
Benzer tecrübeleri olan insanlarla bir araya gelirsin ve bu insanlar sana fayda sağlar. Geçmişten gelen yükler, kişisel ya da duygusal ya da finansal, bunların hepsini temizliyorsun ve bunlar seni ileriye taşımış oluyor. Umarım hakkında hayırlısı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.